Bizim Ali için değil mi?
Evet, baksana ablama, aşkından bir deri bir kemik kaldı.
Evet, kürdan gibi olmuş.
Sesiyle hafızalarımıza, hayat verdiği karakterlerle kalbimize dokunan biri geldi Yeşilçam dünyasına. Evlerimize neşe, hayatımıza güzel anılar getirdi. Kimi zaman bir repliğini çevremizdekilere gönderdik, kimi zamansa defalarca aynı filmini izledik. Hiç yorulmadan, bıkmadan kendisini görmek istedik. bin dokuz yüz otuz beş yılının Kasım ayının yirmi altısında doğdu. Sinemanın kalbi Yeşilçam'ın başladığı İstanbul'da doğması onun için büyük şanslardan biriydi. Üç kız kardeşlerdi. Ayşen Gruda ve Ayten Ayben Erman'ın ablası olmuştu. Sinemaya başlamadan önce tiyatroya adım atmıştı. Bu sırada müzikallerle de ilgili olduğu için kendini orada da geliştirmek istemiştir. yetmişli yıllar baş gösterdiğinde ise artık gözlerimizin önünde olmuştu Ayten Erman. Masum, güzel ve sempatik bakışlarıyla hayat verdiği karakterlerde bize hissettirdiği başarıyı göz ardı edemeyiz. Şendul Şaban filminde kardeşleriyle birlikte ilk defa bir filmde oynama fırsatı yakaladı. Bu film kardeşler için hem çok önemli hem de çok kıymetliydi. Kemal Sunal da Ayten Erman için çok kıymetliydi. Çünkü eski eşinin arkadaşıydı. Özellikle Ayten Erman'ın oğlu Ozan'ı çok severmiş Kemal Sunal. Her zaman da ilgilenirmiş. Bu çift için çok değerliydi. Bu yüzden Kemal'in yeri onlarda çok değerliydi. Yüzündeki neşeyle neşelenirdik. Sahnelerde çoğu zaman komedi filmlerinin vazgeçilmez isimleri arasındaydı. Evde kalmış kız karakterlerine verdiği hayatsa çok başarılıydı. Tosun Paşa, Şekerpare, Şalvar Davası gibi filmlerle önü daha çok açıldı. Daha çok tanınan biri olmayı başardı. doksanlı yıllara gelindiğinde birçok komedi dizisinde yer aldı. Çiçek Taksi, Kaygısızlar, Çılgın Bediş gibi diziler bunlardan birkaçıydı. Cennet Mahallesi'nde kısmen anamız olmuştu. Tarzı, konuşması evlerimize neşe getirmişti. Aslında açılan her fırsat kapısı kendisini geliştirmesi için büyük fırsatlar sunuyordu. Ayten Erman ise bunu çok güzel değerlendirebiliyordu. Kendisi gibi oyuncu Şemsi İnkaya ile ilk evliliğini gerçekleştirdi. Ve bu evliliklerinden çok güzel bir oğlan çocuğu dünyaya getirdi. Anlaşamayarak boşandılar. Yaş ilerledikçe girmiş olduğu rollerde daha sakin, sessiz bir yapıya bürünüyordu. Genellikle nine, babaanne, teyze rollerinde aranan isim olmuştu. Cennet Mahallesi, Dadı, Sihirli Annem de bunlardan birkaçı olmuştur. Arka Sokaklar dizisi ise son dizisi olarak karşımıza çıktı. Yeşilçam'ın zorlu hayat mücadelesi vermesi gereken kişi olmuştu. O da birçok yıldız gibi zorluk yaşama yoluna girmişti.
Emekli olamamıştı. Çünkü sigortalı çalıştırılmamıştı. Bir röportajında Yeşilçam'a, değerli oyunculara, yapımcılara çok kırgın olduğunu dile getirmiştir. altmış yıllık sanatçı hayatı boyunca bir emekliliğinin olmayışından dolayı üzgündü. Sanatçı olduğuna dahi pişmanlık olduğunu söyleyip hissettirmiştir röportajında. Sahi bu kadar acımasız mıydı Yeşilçam? Toz pembe görünen bir dünyanın arkasında nice değerli sanatçıyı yaşlandığı zaman zor durumda bırakmıştı. Oysa bu çok acımasız ve üzücü bir hal aldı. Yalnız kalınıyor, yalnız yaşanmıyor evladım. Burada kalabalık içerisindesin derken ki hüznü, içerlenişi hissetmeyen yoktur. iki bin on yedi yılında Dünya Tiyatro Günü için yirmi iki kişiye ödül verildi. Bu ödülün sahiplerinden biri de Ayten Erman olmuştu. Çok yaşlanmıştı. Tekerlekli sandalye kullanıyordu. Ama bizim gözümüzde hep şendi. Sanki hiç yaşlanmayacak, o güzel enerjisi solmayacak gibi gelirdi. iki bin on dokuz yılına geldiğimizde kardeşi Ayşen Gruda'yı kaybetti. Zordu onun için. Küçük kardeşini kaybetmek ağır gelmişti. Kendisi gibi oyuncu olan kardeşi artık bu dünyada değildi. Bir süre sonra Ayten Erman da salgına yakalandı. Ağır atlatıyordu. Durumu ağırlaşınca hastanede tedavisi devam etti. Tekrar aramıza dönecek diye beklerken Şubat iki bin yirmi ikide hayata gözlerini kapattı. Aramızdan sonsuza kadar ayrıldı. Hasretini çektiği kardeşinin yanına gitmişti o da. Yeşilçam bir yıldızını daha uğurladı. Toz pembe görünen dünyadan kopup gitti. Sevenleri ve ailesi tarafından sonsuzluğa uğurlandı. Artık bize kalan sadece karakterlere vermiş olduğu hayatlardı. Hiç ayrılmayacak olan o neşesi hep bizimle kalacak. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videomuzu beğenip görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.